Merhaba arkadaşlar, Gaming Oyun'da hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar benim bu Minecraft'ın ilk bölümü arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Beni Yunus'tan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Yunus, Yunus'taki ismi arkadaşlar Mert Yüksel arkadaşlar. Çok hızlı giriş yaptım. Arkadaşlar e, bu bölümde arkadaşlar sizlerle Minecraft'ta arkadaşlar şey yapacağız. E, tam buraya arkadaşlar havuz yapacağım, havuz. Şöyle e, gerekçeler şunu aldım arkadaşlar. Önce açık mavi yapacağım arkadaşlar. Havuzu ta buraya yapayım değil mi arkadaşlar? Evet, şuradan alayım. Tam bu kadarlık. Oha, çok güzel. Çok fazla. İn in in. Yürü yürü yürü. Ey, ey. Aman diyeyim aşağı düşmüyor. Ah! Arkadaşlar dünyadan aşağı düşmek istemiyorum. Bir saniye. Fazla bir şey yapamıyorum arkadaşlar. Göremediğim için. Şuradan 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 şuradan. Tamamdır. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle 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 şöyle. Hadi lan kesin artık. Tak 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 tak. Çık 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 çık. Dur koçum bekle. Koçum benim, dur bekle. Daha şu karşıda mı var ya? Şöyle alayım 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 alayım. Şuralar kalmış. Şuralar yeter artık. Bir saniye arkadaşlar. Şuradan başlamak istiyorum. Bir saniye. Şöyle kesip şöyle. Olmadı. Şöyle kesip şöyle kesip. Oha, niye işte atıyor arkadaşlar bu? Şöyle. Ha. Şöyle. Çok zekiyim değil mi arkadaşlar? Çok zeki. <laughs> Arkadaşlar sizlerle diğer bölümlerde şey yapacağız arkadaşlar. Şuradan şöyle. Önce arkadaşlar atalım öyle. Aa! Arkadaşlar aşağıya düşünce ıh, geberiyoruz arkadaşlar. Ve çıkma şansımız var ama çıkamıyorum ben. Bazen aşağıya lövlüyordu. Lan oğlum iki tane niye çıkartıp duruyorsun? Şu an arkadaşlar şu, şu gıyları da yapsam mı ki ya? Gıyları da yapsam mı ki? Yapasım yok ama. Şöyle sen çık lan yukarı, çık lan, çık çık çık. Yok arkadaşlar gıyları da yapalım, gıyları da. Tak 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 tak. Ah! Fazla kesildi değil mi? Şuradan alayım. Tak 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 tak. Şöyle gel, şöyle gel, şöyle gel. Dur kanki, kanki dur bekle. Kanki şöyle şöyle şöyle. Ah! Üstüme geldin. Şuradan bir tane alalım, şuraya atalım. Sen gel şöyle kanki. Kanki bekle, buraları kesmek lazım.
Kasabiliyor arkadaşlar. Ee, arkadaşlar ben sana bunları e, Minecraft'la şey yapacağım arkadaşlar. Hayvanat bahçesi falan yapacağım. Çok güzel arkadaşlar, hayvanat bahçesi yapacağım. Ee, o bölümü izleyin arkadaşlar. Yakında gelir. Tarif vermeyeyim ama yakında gelir. Şuradan da şuradan da şuradan da tamam. Şunu bir saniye. Bir saniye arkadaşlar. Heh, şöyle iyi oldu. Şuradan da alayım, şuradan da alayım. Şöyle, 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 şöyle. Oha. Bir saniye. Of. Lan oğlum bu ne bitmez işmiş lan. Şöyle gel, şöyle gel, şöyle gel. Şöyle. Ah! Canımı sıktın be abi. Canımı sıktın be abi. Neden olmuyorsun? Neden olmuyorsun? Sen benim neden olmuyorsun? Sen e, şuraya alayım. Şuraya, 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 şuraya. Tak tak. Aa. Heh, tamam şöyle çıkayım. Süper oldu mu? Olmadı çünkü iler işi bozdu. Ee, oralar için de şunu alacağım. Şu üstlere şunları kapatacağım. Bunları kapat kapatacağım. Arkadaşlar ben niye bunun altını işi yaptım? Arkadaşlar altın mavi gözüksün diye yaptım. Bir saniye şuradan alayım. Şöyle. Şöyle. Arkadaşlar hiç buraya yapasım gelmiyor ama yapacağım. Gel, ee, güzel olsun diye yapacağım. Gel gel. Aa gitmiyor oraya. Şimdi gelir bak. Gel gel. Gel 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 gel. Tamamdır. Şimdi burası var. Arkadaşlar ezan okunuyor. Aziz Allah diyelim. Şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Hadi bas. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Bismillah tamam. Süper olacak. Arkadaşlar bir tane su alalım mesela. Şuna kar topunu atalım. Kırmızı yün atalım. E, camı atalım. Tabloyu atalım. Tablo dursun ya da. Tablo alalım. Tablo tablo. Neredesin benim tablo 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 tablo. Nerede lan tablo? Tablo tablo tablo. Hı. Şurada. Gel şuraya. Kızıltaş için buna işte tamam. Şimdi ne çektim arkadaşlar? Su alacaktım değil mi? Su. Su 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 gel buraya. Su kovası. Kaçta? Dörtte. Ama arkadaşlar önce e, şuraya kırmızı bir şeyle şuradan bir şey alalım. Mesela hangi şey koyalım? Yeşil. Yeşil alalım.
Lan hayır, düşme lan düşme. Sen nesin koçum, düşersen kendin bulursun. Yok ya da bunu alsam mı? Gerizekalı düştü. Tam böyle iyi oldu. Yok ya böyle iyi olmadı. Bunlara koymayacağım. Ee, şuradan gel. Şuradan gel. Aşağı in, aşağı in, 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 in. Heh, tamam. Şu beyaz alacağım. Şurası iyi mi? Şurası hayır, şurası bir de şurası. Çık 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 lan çık. O zaman şurayı kesmek lazım mı? Bir saniye. Burayı alırsak evet tamam. Gerizekalı malolo mal, gerizekalı mısın oğlum sen? Sen özürlü müsün? Niye girdin buraya? Malolo mal, çık şuradan. Gerizekalı malolo mal. Ölme, niye ölmüyor oğlum bu? İli ben burada tenis, tenis olacaklar. Öl lan öl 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 öl. Öl işte böyle. Şimdi arkadaşlar buraya ne yapacağız? Su koyacağız. Oha! Ürüdü ya, üredi ya. Üf, şimdi bunları kim alacak evladım ya? Geber öyle. Aa! Aa! Aşağı çıktı. Lan oğlum bizi dünyadan aşağı düşürecekler. Çık da çık. Çık lan. Çık oğlum. Tamam. Ah! Ulan oğlum! Ben bunu daha doğrusu hiç öldürmeyeceğim arkadaşlar. Hiç, hiç bulaşmayacağım arkadaşlar bunları. Çık lan çık. Aman diye bulaşmayacağım. Çektiğim lan bu sümüklerden adları neyse şöyle şöyle geberin üleyin. Şöyle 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 şöyle. Aa, çık yukarı kanki diyorum. Şöyle biraz çık kanki. Heh, tamam. Şöyle çık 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 çık. Çıksana oğlum. Hı, tamam. Şöyle aşağı inelim. Şöyle şuraya şuraya şöyle kıyıları alalım. Kıyılara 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 kıyılara. Tamam, oh iyi güzel oldu. Dur kanki bir de şuraya at, atmak isteyeceğim. Atma atma olmuyor oraya. Aa! Ih! Ih! Yapmaz olaydım. Lan çık yukarı. Tabii şeyin altını düşerse öyle olur. Çık kanki yukarı çık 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 çık. Evet tamam. Çık lan oğlum. Çektiğim mi senden benim? Çık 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 çık. Çık lan oğlum çık lan, niye çıkmıyor oğlum bu? O zaman biz ne yapacağız? Şey kullanacağız, merdiveni. Suyun içinde yüzemiyoruz evladım. Çık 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 çık. İllallah çektim arkadaşlar, illallah. Şöyle tamam.
Tamam. Arkadaşlar işte e, benim havuzum böyle oldu. Şöyle. Ah! Bir saniye arkadaşlar, kuşbaşı gö kuş bakısı göstereceğim. Karaoke'sini hepsi karaoke göstermeyeyim de. Yukarıdan görünümünü göstereyim. Bok gibi olduğunu ben de biliyorum. Şuraları arkadaşlar çit yerleştirecektim. İşte yerleştiremeyeceğim. E, tablo falan yerleştirecektim arkadaşlar. Şu evime tablo yerleştireceğim tabi buraya. Ara sıra isyan çekiyorum. Ara sıra isyan çekiyorum. Arkadaşlar havuzum böyle oldu. İçini arkadaşlar daha yapmadım arkadaşlar. Ee, ben bunu daha yeniden yapacağım arkadaşlar. Diğer bir arkadaşlar süper e, sen arkadaşlar. Arkadaşlar e, süper modlar yapacağım arkadaşlar. E, işte böyle arkadaşlar. E, diğer e, Survivor modu falan olacak arkadaşlar. Böyle yapacağım arkadaşlar. E, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.